Evet, geldik son konumuza. Dinamik kapsam belirleme. Daha önceden statik kapsam belirlemeyi görmüştük. Çoğu programlama dilinde kullanılıyor. İşte blok kavramı çoğu programlama dilinde kullanılıyor. E, dinamik kapsam belirleme ise Lisp'in bazı versiyonlarında, lehçelerinde kullanılmış. Örneğin Emacs Lisp, e, Snowball, A P L gibi programlama dillerinde e, çıkmış kavramlar. Ama günümüz programlama dillerinde kullanımı daha az. Ama yine de bunlar hakkında kısaca bir bilgi verelim. Burada dinamik kapsam belirlemede lokal değişkenlere ve lokal olmayan referanslara e, dinamik scoping dediğimiz bir yaklaşım kullanılıyor. Ve bunun iki yolu var. Derin erişim ve gölge erişimi. Derin erişim, yerel olmayan referanslar dinamik zincirdeki aktivasyon kaydı örnekleri aranarak bulunuyor. Yani bir aktivasyon kaydı örneğine ihtiyac-, ihtiyacımız var burada. Burada zincirin uzunluğu statik olarak belirlenemiyor. Her aktivasyon kaydı örneği içinde değişkenlerin adları olması gerekiyor. Gölge erişimde ise iki farklı yaklaşım var. Birincisi stack yaklaşımı. Değişkenler bir stack içine atılıyor, tüm değişken isimleri. Artı ikinci yaklaşım merkezi tablo yaklaşımı. Şimdi örneklerde stack yaklaşımını göreceğiz. Öncelikle bir derin erişime örnek üzerinden bakalım. Elimizde bir dört tane alt program var. Bir tanesi main, sub bir, sub iki ve sub üç. Şöyle çalışacak. Main sub biri çağıracak. Sub bir kendisini çağıracak. Şöyle recursive. Sub bir sub ikiyi çağıracak sonra. Sub ikiyi çağırdı. Sonra da sub iki sub üçü çağıracak. Şimdi burada ekranı biraz büyütelim. Aktivasyon record'umuza bakacak olursak eğer main'den başlayacağız. Burada lokal değişkenlerimiz için yerlerimizi ayıracağız. Ardından tabi dinamik linkimiz oluyordu aktivasyon record kaydında. Bu direkt bakın şurasını işaret ediyor. Return main'e dönecek. Burada lokal değişkenlerimiz var. Tekrar sub biri çağırıyoruz. Bakın sub bir, sub bir, sub bir için ikinci bir yer açtık. Tekrar lokal değişkenleri açtık. Bakın iki kere çağrılmasına rağmen fonksiyon iki kere yer açıldığını dikkatinizi çekerim. Ardından sub iki, ardından sub üç geliyor değişkenler için.
İşte bu bir derin erişim örneği, aktivasyon record kullanarak yapılmış örnek. Bir de gölge erişim var. Gölge erişimde iki türlü yöntem olduğunu söylemiştik. Bir merkezi tablo kullanabilirsiniz bu işlemler için. Bir de stack kullanabilirsiniz. Şimdi ben stack kullanarak nasıl yapacağımıza bakalım. Yine aşamalarımız aynı. Burada ise şöyle bir olay gerçekleşiyor. Öncelikle U değişkenine bakıyorum. U değişkeni sadece main'de var. Main'e bunu yaptım. V değişkeni main'de var. Başta main'e koydum. Sonra e, V değişkeni sub birde var. İki kere ekledim stack'ime. Şimdi niye iki kere ekledim? Çünkü şuradaki call olayına baktım. İki kere çağrılıyor. Burada çağrılıyor ve burada çağrılıyor. X değerim sub ikide var ve sub üçte var. Birer kez çağrıldıkları için de tek kondular. Z değerim sadece sub üçte var. Ve en sonunda da sub bir W sub birde var. Sub bir ikinci defa çağrıldığı için iki kere yazılıyor. Ve en sonunda da sub ikide. Evet, değişkenlerin bakın stack şeklinde oluşturulmuş durumda. Tabii günümüz programlama dillerinde bu özellikler dediğim gibi fazla kullanılmıyor. O yüzden ben de çok konunun ayrıntısına girmedim. Örnekleri basit tuttum arkadaşlar. Şöyle bir kıyaslayacak olursak kısaca bu iki konuyu. Deep Access alt programlarda bağlantıya hızlandırma sağlıyor. Alt programlara bağlantıyı. Fakat lokal olmayan değişkenler referans maliyeti oluşturuyor. Bakın referans maliyeti çok. Çok fazla tekrarlıyor. Ama Shallow Access lokal olmayan değişkenlerin referansını hızlandırmayı sağlıyor. Çünkü her şey bir stack'te gerçekleşiyor bakın. Bu stack'i iyi şekilde yönetirseniz işiniz çok çok kolay. Diğer taraftan alt programlara bağlantıyı çok maliyetli oluyor. Alt programlara bağlantı çok çok maliyetli. Evet, konumuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler.